Evet, frontozorlara yemek vereceğiz. Ben ulan onu gel. Biraz yumuşatıyorum elimle. Buz olduğu için. Efsane frontozorlar. Onlar da orada bekliyorlar. Şöyle yumuşatıyorum. İkiye kırıyorum. Hepsini biri yemesin ki. Sonra böyle hop atıyorum üstüne. Ve onlar da kendi görevlerini yapıyor. Tek tek alıyorlar ağızlarına. Atıyorlar dışarı. Yavru alamadım. Neden yavru alamadım? Çünkü akvaryumunu zırt pırt değiştirdiğimden dolayı tahminen yavru alamıyorum bunlardan. Bunlar da Frontozor Blue Pingwing, Blue Zarina. Yani değişiyor renkleri. İleride şu koronalar gittiğinde bunlara güzel bir akvaryum yapmayı düşünüyorum. Çünkü emektar oldular artık benim için bunlar. Yaklaşık iki seneyi iki sene evet iki seneye yakındır bendeler. Çok güzel hayvanlar. Erkeği yaklaşık bir otuz santim vardır. Ama ne yazık ki yavrulama olayı yok. Arada çeycilerim de var, çöpçülerim. Attım, onlar da orada duruyor. Suyunu, akvaryumun suyunu yaklaşık şöyle söyleyeyim size, hmm, iki buçuk üç aydır aynı yani, hiç değiştirmiyorum. Ellemiyorum. O şekilde duruyorlar. Bir sıkıntı da yok yani şu anlık gözüken. Balık hobisi güzel. Eğer güzel akvaryum, güzel ışıklandırma varsa balık hobisini herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten zevkli. Yem yiyişleri, bir doğal hayat var. Özellikle bir de yavru falan yaparsa çok çok daha zevkli oluyor da maalesef frontozorlarda yavru alma olayı çok zor. Besleyen arkadaşlar biliyordur. Yavrulatma, yavru alma biraz hikaye oluyor. Yaklaşık bir üç, üç, üç buçuk, dört yılınızı alır bir koloni alsanız yavrudan. Yavrusunu görme, yani yumurtlaması falan filan görebilirsiniz üç dört yıla. Düzgün bir şekilde. İşte benimkiler de bunlar. Daha önceden kalfuslar vardı yanlarında. O yüzden sülük kabı var. Hepsi öldü. on tane kalfusum vardı. Çok da büyüklerdi. Yaklaşık bir on iki on üç santim oluyorlar onlar. on üç santimlik kalfuslarım öldü. Neyse işte bu da frontozorun bir serisi olsun. İzleyen arkadaşlara izlesinler. Değişik bir frontozor bakımı. Ya önemsemiyorum açıkçası da. Ama hayvanları sevdiğim için yemini suyunu veriyorum. Eksik etmiyorum. Şimdi gideceğim bir de güvercinlere yem su vereceğim.